Eyvallah, sağ olasın bana da attığın için.
Mm, what else can I get you?
Try to make forever a day or two, will ya?
Söylemeyi unuttum.
Eh, your bike's looking good now.
Abi iki dakika yayından çıkıyorum. Sana editi göndereceğim. Tamam.
Really broken.
Nitromuz artık daha iyi olacak.
Yeah, good part, that one.
Baya para biriktirmiş de bu arada.
That's a good piece. Nice and sturdy. Yeah, that'll last.
Hepsini fullleyelim gitsin. Param yetmezse onu da çözeriz. Torpilliyim artık.
Mm, what else can I get you?
Çok bile dayandım bence Mike'ın kampına gelene kadar.
Eh, your bike's looking good now. Yeah, good part, that one.
You know, this place is a mess.
That's a good piece. Nice and sturdy.
Bunları satın alıyorum ama.
Yeah, that'll last you.
<laughs> Şöyle bir kötü haberim var. Yakın zamanda başka kampa gideceğiz yani. Yine satın almam gerekecek ama buradaki siyah boyayı alabilirim. Dur. Standart tema boyası. Nereye boyuyor ki? Heh, tamam. Bu şu an hiçbir yere boyamıyor çünkü bizde boydan boya bir boya var. Sanırım o yüzden. Dur bakayım. Yo, boyuyormuş. Tamam, şimdi gözükmeye başladı.
Mm, what else can I get you?
Şunu satın alayım.
Oh,
Bunu da siyah yap. Kuşanılmış. Tamam.
Hey, my bad.
Şimdi küçük bir şey alırsan hepsinin boyası gitmiyor anladığım kadarıyla. Dur bakayım. D'ye bas, özel boyalar. Üste bak, çıkartmalar var, özel boyalar var. Özel boya yaparsan seninkinin boyası gidiyor anladığım kadarıyla. O yüzden çıkartmalardan bir tane seçelim. Attım Edit abi. Nereden attın lan? Üst çizgi diyor, yan çizgi diyor ama bunlar buraya geliyor, haberiniz olsun. Ben ilkinde bulamamıştım. Asker kötüymüş. Far Cry dördün temasına benziyor ya da üçün. Köpek balığı olalım, önümüze geleni yiyelim.
Eh, your bike's looking good now.
TikTok'tan emat. Tamamdır ham, bakacağım. Beğenirsen ben de paylaşırım. Bak çalıp paylaşırım ama ha.
You can never go wrong with a tune-up. I'll fill her up.
Şey, önerilmeye uygun değiller.
Sure, all right. I'm here if you need me, man.
Ufak bir torpille krediyi de yükselteyim ben. Şimdi silah alacağım çünkü. Neredeymiş o? Haydi ama para yokmuş burada. Ha, buradaymış. Pardon.
Şu an etki etmedi. Gidip harcamam gerekiyor imiş. Bakayım ne yazmışsın. Sorun yok. Eyvallah. Bakayım ne edit yaptım, merak ettim ha.
Deke, Deke, Deke. What's been keeping you away?
Videoyu nereden aldın? Umarım yüzümü paylaşmamışsındır.
Whatever you need, I got it.
Şimdi dokuza basalım ve şu taramalıyı artık alalım.
The guy who sold me that said it was good.
Cephane almayacağım ama çantayı doldurup paylaşmadım. Teşekkür ederim. Yüzümü paylaşmadıysan bir sorun yok.
Now that's an upgrade. Hmm, that should work.
O zaman yeniden paylaş tuşu açıksa yeniden paylaşırım ben onu.
Yep, that's nice. Yeah, good. Good one. <laughs> Yep.
Flash bombası aldım ama kullanmayacağım ama yine de alalım, boş durmasın.
Okay.
Sağ üstte de gördüğün gibi artık torpilliyim.
Uh, good choice. Yep.
Şimdi normalde göreve giderdim. Aşağıda ne varmış? Bir Nero saha araştırma ekibinin izini sür. Ama şu an ona gitmeyeceğim. Kampları fullleyeceğim. Mike'ın çiftliği. Burası Mike'ın kampı. Burası çiftliği. Burası Copeland'ın kampı. Ben buradayım ha, çıkmadım hiç. Ha, iyi ki söyledin ha. İşte böyle oluyor, anladın mı? Haber verdiğin için sağ ol. Giderken haber verirsen hiçbir sorun kalmaz. Ara sıra mümkünse sohbete de katıl ki ben kendi kendime konuşmakta güçlük çekiyorum. Teşekkürler Aksklon. Bu arada YouTube'a kayıt alıyoruz. Yani bunları daha sonradan paylaşacağım. Olur da YouTube'a seslenmek isteyen varsa bekleriz. Koruma sür bir görevi var.
Open it up. He's okay.
Burada silah satılmıyor ama gene de bakayım bir ya.
I love the Humane Society has no arms and a dog
Yok. Aslında eklenti de satılmıyor.
Hey,
pound.
Ganimetlere geliyorsun.
Damon, how's the gun trade going?
Buraya bir tane bir tane kulak satıyorsun.
Okay. One.
Ve tamam, burası da full.
Yeah, let me just make sure I have enough credits for this.
He had owners who would show up eventually.
Deacon, how you been?
TikTok'tan YouTube'a selam olsun.
Cash is life.
Han böyle demiş. Motorun kendi hali kırmızı mavi yanmıyor, o yüzden göremiyorum ama arada bu varmış, almayacağım. Buradakileri almayacağım da öyle bakıyorum sadece.
Should have more stuff later.
Hadi gidelim.
See you around, Deke.
No one knew I.
Şimdi yukarıya da gidelim. Buranın da güvenini fullleyelim. Abi evde çocuklarım aç. <laughs> Lan yürü git. YouTube benimli yap. Mantıklı. Abi evde çocuklarım. Lan haks güzel şakaydı. Allah rızası için pete, peçete al, çocuklarım aç. Eşek şakası olarak değerlendiriyorum. Bak görüyor musun, moderatörlerim burada değil. Sonra diyorlar ki Dark abi çok sinirli. Herkesten moderatörlüğü geri alıyor. Ben aslında iyi birisiydim. Moderatörlüğü geri almazdım.
Lost Link to Deacon Saint John. Are you there?
Uh, yeah, Ricky, what's up?
Oyunu mu kapatayım? Evet, iki ne oldu?
Iron Mike says you volunteered to stick around, do some runs for the camp, but that you refuse to work for Skizzo.
Iron Mike kamp için iş yapmaya gönüllü olduğunu söyledi Ricky. Böyle demiş. Ama Skizzo için çalış.
Yeah, something like that.
Aman evet sayılır.
Well, I can't say I blame you.
Seni suçlayamam o yüzden sanırım bana kaldın.
Okay, well, I guess I'm stuck with you. So stop by the mechanic shop. Uh, got a job.
Tamirci dükkanı sana göre bir iş var demiş.
Yeah, okay. Deacon out.
See ya.
İyi o zamanlar. Haxklom, Türkçenin şöyle bir güzel yanı var. Eşek şakası eşeğe yapılan şaka mıdır yoksa eşeğin yaptığı şaka mıdır?
Hey, Deacon. What?
How's life as a camper, Alkai? Same as ever.
Güven puanı gerekiyormuş.
All right. I see how it is.
Biz buraya güven puanı şey etmedik. Şuradan bir tane mutfak parçası verelim.
I'll see you later, man.
Aleykümselam Melih. Bak Melih de gelemiyordu. Moderatörlükten düştü ama bakalım. Daha fazla geleceğini söyledi.
Hey, hey, Deke. Haven't seen you around much.
İnşallah gelir.
Yeah, Boozer and I decided to head down to Lost Lake for a while.
Sattım mı satmadım mı anlayamadım ki adamın konuşmasını.
Just a change of scenery, you know.
Heh, satmışız tamam. Eşeğin yaptığı şakadır. Ortaya karışık kebaptır olabilir. Akşam ezanı mı okunuyor abisinin orada? Evet. Bir ara mola vermeliyiz demek bu.
You need something?
Hey, how you been?
Hey, Alkai.
Çatışma pompalı tüfeğisi.
Should keep you pretty safe out there.
Mermi değiştirmediğim için benim için güzel bir şey.
Here you go.
Aa, el bombası varmış. Envanterim doluymuş ama alamıyorum.
Good choice. Thanks.
Abi video attım ondan gelemedim.
Find me if you need anything else.
Video attın artık müsaitsin geldin.
Great.
Benim için müsait vaktin önemli dememiş miydim sana? Sabah ezanı okunuyor doğudan. <laughs> Lan ne alaka?
Bet you're here for your bike, right?
Hey, Zanny. Keeping your hands clean?
Hey Zeni, sen işler ne alemde dedi. Aa, sarayın yanına gidebiliyoruz. Gidelim bakalım eski karımız ne demiş. Artık karımız değil çünkü ölmüş. Bütün hileleri açtığım gibi bir tane daha hile açtım. Evet. Hilebaz abiniz gene oyunda. Abi kralsın hem de kralsın. Hileci bir kralsın.
Deacon, you there?
Dikçi çağırıyor, orada mısın? Evet iki ne oldu?
Yeah, Ricky, what's up?
I just wanted to say I'm sorry about what happened to Boozer.
Bowser olanlardan ötürü üzgünüm. Üzgün olduğumu söylemek istedim.
Yeah, probably not as sorry as he is.
Evet ama onun kadar çok üzgün değilsindir. Aman.
Addie wanted you to know that if you hadn't thought of that list tonight, Boozer a lot more pain.
Bak Eddie bir şeyi bilmeni istiyor. Winston bıçağını getirmeseydim Bowser şu anki durumdan daha kötü oldu.
Yeah, well, it just made it easier for me to cut him up.
Evet, bıçak sayesinde kesmeniz kolaylaştı tabi.
Anyway, I...
Neyse.
We hope he makes it.
Umarım hepimizi hepimizi atlatacak.
He's my friend too, you know?
O benim de arkadaşım değil. Yalan yanlış okudum bu arada.
Hey, listen.
Dinle ki bizi içeri aldığın için sağ ol.
Thanks for bringing us in. <clears throat> I gotta go. Deacon out.
Gitmem lazım. Dik tamam. Yalan yanlış okudum altyazıları. Doğrusunu okumak isteyenler YouTube'dan geri sarıp okuyabilir. Abi P U B G I D'ni versene, çarşamba günü istek atarım sana.
Addie, you there?
Eddie orada mısın?
Deacon Saint John to Lost Lake Infirmary.
John Lost Lake revirine cevap verin.
Come back.
Deke!
Boza cevap veriyor. Hey, kendimi biraz ıslanmış hissediyorum.
A lot of it, you know.
İyi misin?
You okay? What's going on?
Her şey yolunda mı?
Boozer. Hey. Uh, nothing.
Boozer, bir şey yok.
I, uh, got tired of listening to the Radio Free Oregon.
Özgür Oregon Radyosu'nu dinlemekten gına geldi.
I can only take so much of his truth or bullshit.
Bu hakikatsiz evraklardan kusacağım artık.
Deke, uh, A- Addie told me how I be dead if you weren't there.
Dick Eddie'nin dediğine göre sen olmasaydın hapı yutmuşum.
Getting the N I whatever the fucks.
Şu anti zıkkımlardan bulmuşsun ya.
Uh, Boozer, I, uh...
Boozer ben.
It must have been fun.
Hatun beni bir beş kilo daha şey yaptı.
Holding me down while she fucking whacked away at me.
Sen de eğlenmişsindir. Kolu kesmişler ya, o yüzden diyor. beş kilo zayıflattı.
Remember how, uh, Jack carved up that turkey last time we was all together?
Şey hatırlıyor musun? Jackson toplandığında sofrada hindi aman elinin altında tutamıyordu bir türlü.
<laughs> Kept slipping all over the goddamn table.
Yeah, Booze Man.
Evet Buzman.